Ben size bir şey diyeyim bakın. Şimdi dünya kadar Arap alemi, ister Kur'an'ın isterse sünnetin mantıkiyatına dair dünya kadar eser yazmışlardır. Ama ister İngiltere'de ister Almanya'da Müslüman olanların Müslümanlıklarının altında bu mantıklı izahlar ve çözümler değil. Bunların arkasında tasavvufi hayat vardır. İslam'ın ruhi hayatı vardır. Müslümanlığı ciddice yaşama vardır. Yani çatlarcasına takvaya riayet etme vardır. Ölesiye zühde riayet vardır. Bunlar müessir olmuştur. Velayete talip olma vardır. İhlaslı yaşama vardır. Yekin insan olma vardır. Batılıya bizim lafazanlıklarımız, ilmi kaide ve kuralları döküp onlara bir şey anlatmamız değil. Bugün iddiasız arz ediyorum. O yarım yamalak Alman Müslümanları, 500 bin, 600 bin Alman Müslümanı varsa, Hollanda'da o kadar Müslüman varsa, İngiltere'de o kadar Müslüman varsa, hangisini kurcalarsanız kurcalayınız, bunlara Muhyiddin İbn Arabi müessir olmuştur. Bunlara Mevlana müessir olmuştur. Hatta bunlara Yunus Emre müessir olmuştur. Çünkü bunlar hal insanı. Öyleyse o pozitif ilimlerin dilinden, rasyonalizmin dilinden daha güçlü bir lisan vardır. O da hallerimize temsil edip seslendireceğimiz hal besteli. Kur'an ve sünnet güçteli, hal besteli, davranış besteli bir şey vardır. O da İslam'ın ruhi hayatı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhi hayatı. İslami hayatımız eğri büğrü devam ettiği sürece, İslam'ın toplum hayatına kazandırdığı şeylere bigane kaldığımız sürece, evlerimiz, sokaklarımız, çarşılarımız, pazarlarımız kirden pasaklı devam ettiği sürece, ağzımıza kuş tutsak onlara bir şey anlatamayız. Mübalağa etmeden konuşuyorum. Öyleyse bence en belir, en fasih, en talik bir lisan vardır. O da hal dili lisanı. Halimizle Müslümanlığı anlatmak. Bu çok sabır isteyen bir meseledir. Sabır. Kur'an-ı Kerim müşrikler karşısında da meydandaydı. Efendimizin sözleri de hep sağda solda geziyordu. Fakat bildiğiniz gibi Mekke döneminde Müslümanlar Mekke'yi terk edip Medine'ye hicret etme mecburiyetinde bırakılmışlardı. Çünkü Müslümanları halleriyle tanıma fırsatı olmamıştı. Uçurumlar vardı arada. Müslümanlar saklı saklı İbni Erkamların evinde ibadet yapıyorlardı ve müşrikler bunu görmüyor. İslam'ın hayatlarını bilemiyor. Muamelelerine muttali değiller.
Çarşı, pazar durumlarını hiç bilmiyorlardı. Çünkü herkes kaçamak Müslümanlık yapıyordu. Medine dönemine gidince aradaki uçurumlar daha bir açıldı. Müslümanlar iyice uzaklaştı. Tabi bunların nefreti de iyice arttı yani. Müşriklerin nefreti. Ve Müslümanların fetih dedikleri, Kur'an'ın fetih dedikleri bir hadise zuhur etti. Hudeybiye hadisesi. Kur'an-ı Kerim'e göre Mekke fethi fetih hadisesi değildir. Hudeybiye hadisesi fetihtir. Daha sonra Yermuk zaferi, daha sonra Müte zaferi, bunlar fetih değildirler. Roma İmparatorluğu'nun yenilmesi fetih değildir. Sasanilerin yenilmesi fetih değildir. Hudeybiye musalahası fetihtir. Çünkü Hudeybiye musalahası sayesinde Müslümanlarla müşrikler yeniden aynı çatı altında hayatı paylaşmışlardır. Müslümanlar fiilen kendilerini anlatma fırsatını bulmuşlar. Müşrikler onların nasıl yaptıklarını, nasıl kalktıklarını, nasıl ruhen engin olduklarını, nasıl bir murakabe insanı olduklarını, bir gönül insanı olduklarını o sayede görmüş, tanımış ve bilmişlerdir. Ve işte fevk fevk o zaman İslamiyet'e dehalet olmuştur. Bu Mekke'nin fethini gündeme getirmiştir. Bu Yermuk zaferini gündeme getirmiştir. Bu Sasani yenilmesini gündeme getirmiştir. O düne kadar temerrüt eden insanlar, mesela Ebu Süfyan gibi kimseler, Hudeybiye sulhuyla iceberglerin erimesi gibi erimiş. Iceberg gibi olan bu insan erimiş adeta. Ve bildiğiniz gibi bazı siyerlerin yazdığı gibi bir muharebede Müslümanlıktan sonra harbederken 75-80 yaşında bu insanın ruhuna nasıl girilir? Bir ok saplanıp da gözü avucuna düşünce bakmış bakmış fırlatmış, neye yararsın ki demiş. 70 sene Efendim'i tanıyamadı. Bu çok önemli bir meseledir yani sonuçta. Zannediyorum hani günümüzde bir kısım iddiacılar var. Bağırarak, çağırarak bir yerlerde birilerine bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Hayır öyle değil yani. Müslümanlığın en inandırıcı sesi onu davranışlarımızla seslendirmek. Fiil bestesiyle onu anlatmak. Bence şimdiye kadar dünya kadar filozof, dünya kadar baş döndürücü sözler söylemiştir. Hatta bir şey diyeyim, Hazreti Bediüzzaman'ın zuhur ettiği dönemde dünya kadar söz sultanı insan da vardı. Ve bunların arkalarına aldıkları insan bir minibüs dolduracak sayıya ulaşmadı. Hazreti Bediüzzaman'ın arkasında insanlar büyük çağlayanlar gibi, Niagaralar gibi çağlayan haline geldi. Geçtiyseler şayet o zatın diğer meziyetlerinin yanında ve fakat üstünde ve önünde önemli bir meziyeti vardı ki o demeden bir şey yaşıyor ve sonra yaşadıklarını kısarak, kırparak, rutuşlayarak anlatıyor.
Gece hayatı şayet onda onsa şayet onun onda birini anlatıyordu ve o gönülleri fethetmeye yetiyordu. Arz edebiliyor muyum? Batılıları anlatırken birer ruh insanı olarak İslamiyet'i anlatmak. Kur'an'ı davranışlarımızda okusunlar. Sünneti davranışlarımızda okusunlar. Sahabinin hayatını davranışlarımızda okusunlar. Bu o pozitivizm adına konuşacağımız şeylerin çok önünde. Rasyonalizm adına anlatacağımız şeylerin çok önünde. Hatta sahabi ve veli menkıbesi adına anlatacağımız şeylerin çok önünde onlara müessir olacak. Biz de bunu arıyorduk diyecekler. Ve bugün dünyanın değişik yerlerinde eğer bazı arkadaşlarımız tutunuyor, müessese kurabiliyor, irşat ve tebliğ adına bir şeyler yapabiliyorlarsa bunun sırrı kavulden ziyade fiildir. Söyledikleri sözleri davranışlarıyla teyit etmektir. Davranış ve söz tenakuzu yaşamamalardır. İkiliye düşmemeleridir. Dual davranmamalardır.